Arkadaşlar mükemmel. Ben bayağı arkadaşlar kameranın çektiğini zannedip, bu arada saç bakım videosu çekiyorum. Kameranın çektiğini zannedip bayağı bir malzeme kullandım aslında. Bu arada bu duştan sonra saç bakım videosuydu. Ama ne yazık ki kamera bunları kayda almamış. O yüzden çok sinir oldum. Bayağı şey yapmıştım bu arada. Artık onları sadece size göstereceğim. Arkadaşlar bu benim şöyle max'ını gizleyeyim. Bu benim arkadaşlar duşta kullandığım durulanmaz saç kremi. Bu benim saç spreyim. Saçımı zaten sıktım. Şu an bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu da bir tane saç kremi ama bu durulanmaz saç kremi. Diğeri durulanabilirdi. Saçım uzun olduğu için birazcık bol bol sıkıyorum açıkçası. Şöyle bir sıkıyorum. Göstereyim. Bunu elimde böyle böyle yapıyorum. Böyle tabi oluyor. Ama saçlarımı önden alıyorum. Şöyle. Şöyle yapa yapa giydiriyorum bunu. Şöyle. Şu eliniz burada ya. Şunu şöyle getirin. Böyle. Yapa yapa hepsini yediriyorum. Ben normal yapıp saçımı öne eğerek yapıyorum ama şu an şeyle olduğum için yapamayacağım. Bu arada şuraya bakıyorum. Buradan kendimi görüyorum. Hem yani <laughs> kendimi görüyorum. Önümde ayna var şurada arkadaşlar. Burada da kendimi görüyorum. Ama normalde buraya bakmam gerekiyor. Olsun, gözlerim kayıyor. Buna kusura bakmayın ne yazık ki. Hani öyle gözlerim kayabilir arada sırada. Mesela şu an bile kayıyor gözlerim. Olsun. <laughs> Lütfen kusura bakmayın dediğim gibi. Yapacak bir şey yok. Şöyle saçlarım bayağı bunları gidiyor. Ben ama sıkayım. Bunu sıkmıştım. Şöyle bir deodorant kullanıyorum. Tarağım normalde benim böyle arkadaşlar, bunu da kullanıyorum ama sadece üstten taradığını düşünüyorum. Ama tabii güzel mi güzel. Yani tarıyor mu tarıyor ama üstten tarıyor bence. Birazcık da hani buraları şöyle var ya böyle hani katı katı oluyor normalde, hiç öyle değil. Hani direkt böyle yaptığınızda hani şey olan bir şey, bilen bir şey olduğu için sadece üstten tarıyor gibi geliyor bana. Mesela şöyle yaptığımızda daha iyi tarıyor. Burada tam çok arkadaşlar topuz tarağı gibi bir şey tarzı düşünüyorum. Hani çok fazla taramıyor. Sadece saçımın üstünü tarıyor.
Yoruldum valla konuşmaktan. Her neyse, tam bunu yaptık. Ne yapsam bilemedim. Dudaklarımızı nemlendirelim o zaman. Şöyle. Yani aynaya bakıyorum şurada bu arada. Ben bunu nemlendiriyorum. Şöyle bir kapağı var. Şöyle göstereyim. Vanilyalı bu arada. Güzel. Öyle gayet nemlendirdiğini düşünüyorum. Bu arada lip balm. Yani nemlendirici, nemlendiricisi falan işte. Kalküllerim de artık sinir bozmaya başladı. Bayağı uzaklarını düşünüyorum bu arada. Zaten önceden buraya falan gelen çok kötüydü o zamanlar yani. Bayağı kötüydü. Yani yere düştü. Allah'ım çok seviyorum. İlk kırılmadı. Allah'ım. Çünkü en sevdiğim nemlendiriciler çünkü çok güzel kokuyor. Bilmiyorum, seviyorum bir de. Bu arada bunu makyaj olarak görüyorsunuz. Zaten makyaj değil aslında, sadece nemlendiriyorsunuz. Zaten ben makyaj yapmıyorum. Bu arada arkadaşlar bu da benim ellerimin bir sırrı. Ben ellerime hani vazelin sürüyorum aslında birazcık ama önce kaşlarımı şey yapmak istiyorum. Kaşlarımı kıvırıyorum. Ben kıvırıyorum derken kaşlarımı aslında kıvırmıyorum. Bu kirpiklerde oluyor. Kaşlarımı şekil veriyorum. Ama tabii bu hiçbir şey değil arkadaşlar. Ben bunu sadece tarak yani, anladınız mı? Hatta ben bunu nasıl yaptım biliyor musunuz? Hani bildiğimiz eski bir rimel şeyi. Eski bir rimel. Bunu boşalttım, tamamen yıkadım, sürttüm, sabunladım, bilmem ne yaptım. Hani hepsini çıkana kadar içindeki rimel. Şey yaptım. Ondan sonra içine arkadaşlar çok az bir su ekledim. Ama bayağı hani sadece şey yapacak şekilde, anladınız mı? Hani sadece anlatamadım. Bunları sadece kıvırabilecek şekilde, hani nemlensin, sadece kuru kuru olmasın diye yapıyorum. Sonra kaşlarım açık nemli gözüksün diye istiyorum açıkçası. Şöyle. Gayet bence işe yarıyorlar bu arada.
Şey de var ama onu da kullanmıyorum. Hadi kaş tara. Kaşlarım yok. Kaş tara var ama onu kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Kaşları zaten makyaja giriyor. Ben makyaj yapmıyorum. En azından da. Çünkü yüzüme sivilcem yok. Bir şeyim yok. Tamam. Bu kadar yeterli bence. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi püf noktası ellerim hani ben duştan sonra yapıyorum bunu bu arada sadece. Ellerime çok az bir vazelin sürüyorum. Şöyle bir vazelin var elimde. Markasını şöyle sakladım ama vazelin var yani. Bildiğiniz vazelin. Da şöyle göstereyim. Vazelin şöyle çok az alıyorum bakın. Hani gözükmez belki o kadar alıyorum. Hadi. Gözükmüyor bile. Hadi şu kadarcık bir şey alıyorum, anladınız mı? Netleşsin şöyle. Sadece bu kadarcık alıyorum arkadaşlar. Başka almıyorum. Sadece bu kadar. Bunu ellerime sürüyorum. Hani fazla sürmeyin sakın. <laughs> Onu da söyleyeyim. Fazla sürerseniz çünkü çok kötü olur. Zaten ben bunu fazla sürmüyorum zaten. Bakar mısın? Bayağı az sürmüş şekilde. Bir de Allah kırdım vallahi ya. Bir de kullandığım şöyle bir el kremi var. Şöyle göstereyim. Bir el kremi. Bu el kremden o kadar memnunum ki. Yani her gün sürüyorum. Şu kadarcık sürseniz yeterli oluyor. Şöyle. Bunu elinize her tarafına dağıtın. Önce size kuru bir krem olarak gelebilir ama aslında öyle değil. Çünkü normal kremler şey yapar hani elinizi. Çok ıslatır, nemlendirir ama sonrasında kuru bırakır. Bu gerçekten çok güzel bir krem. Biraz pahalı evet. Ama yapacak bir şey yok. Eller için güzel bence yani. Şöyle. Bir dakika. Evet. Şöyle.